Başlamıyor şu an. Hah. Hepinize arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni. Nasılsınız beyler? Bekle parti atayım. Bu video kasıyorsa çıldırırım.
Oğlum baraj. Alihan baraj kurmuş lan.
Baraj mı kurmuş?
Evet.
Anlıyorum. Partiyi kabul eder misin?
Oğlum ciddiyim artık.
Partiyi kabul eder misin?
Şu anda bilgisayar başında değilim de kabul etmeye gidiyorum.
O kadar saçma bir video ki arkadaşlar. Şu an Anıl'ın sesini duymuyorsunuz büyük ihtimalle. Duymayın zaten ya. Ha.
Kanka şimdi ne giriyoruz?
BedWars oynayalım.
Tam bir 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 oynamıyorum.
BedWars, BedWars. BedWars, BedWars.
Git direkt.
Yok yok BedWars, BedWars. Oo, sıfır F P S.
Tamam.
Heh. Arkadaşlar ekran kartı bu arada çok kötü. G T yedi yüz otuz çok fazla kötü.
G T yedi yüz otuz mu amına koyayım?
Çok kötü. Bu arada hesabım banlandığı için bu hesaptan oynuyorum.
Lan kral, hala G T yedi yüz otuz mu kullanıyoruz lan?
Bu arada dostlar hesabım banlandığı için bu hesaptan oynuyorum. on beş bin, ya on iki bin puandı.
Ana.
Oğlum alamadım.
Salak. O kadar bekle bekle gelsin. Havalı olsun diye dostum orada Y T'de canlı yayında izlesene.
Y T'de şey video. <laughs> Havalı olsun diyor.
Seni sıfırdan time'la yapalım mı lan? Milyonlarca izlenir dostum, sıfırdan time yapalım mı? He? Şu.
Tek kaldı.
Oğlum şey yazar mısın dostum?
Hı.
Ee, dostum senin sıfırdan titanyum çeker miyiz dostum?
Çekeriz. İstiyorlarsa çekeriz.
Sen de söylesin.
Hem para kasma taktikleri de yaparız arkadaşlar. Sıfırdan titanyum yapalım mı sizce?
He?
Yorumlara yazın. Tabi izlerseniz. İzleyen olursa.
Oğlum sıfırdan titanyum gerçekten oğlum yapmak mantıklı olur. Ee, çünkü
İkimiz de bak boş hesaplara girelim. Ben Keloğlan'a girelim. Sen de benim bir tane hesabıma girersin. Ben bir tane biliyorum.
yo sıfırdan anlat diye sıfırıncı diye hesap açarız.
A R sıfır iki diyor.
iki Geo. Geo Geo R sıfır üç.
Ee, bu arada speed bridge, speed bridge yapamıyorum.
Bak geldi. Sarı da geliyor arkanda.
Çünkü e, hemen şey oluyor. Bir tane tuş var, yapışkan tuş diye.
Evet.
Onun yüzünden direkt oyun atıyor.
Onu dostum siz şey, onu dostum yapışkan tuşla dostum adam geldi.
Onu nasıl kapatacağım bilmiyorum ya. Çekil bir yukarı çıkayım.
Bak onu kapatma ya. O zaman bilgisayar gider. Ben yandan gidiyorum. Sen şey yapma.
Sen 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 git, ben oyalıyorum. Kestim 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 de sarıyı kestiler. En azından bir kişiyi yendik. Sen ne oldun bu arada? Sen ne yapıyorsun şu an?
Oo, adamlar var. Bu V I P'ler çok iyi oynuyorlar.
U V I P'ler. Tamam.
Ha.
Os.
Dostum benim sesim yayına geliyor mu?
İnşallah geliyordur derken kırmızı geliyor. Geldi.
Bir kontrol edelim. Biraz sesimi aç.
Sesim full.
Sesim full.
<laughs>
Mikrofonun karşısında götümüzü.
Uuu, attım aşağı adamı. Attım aşağı.
Bak.
Kestim.
Adama elimizle vurduk.
Dikkat dikkat. Kes, kırıyor kırıyor kırıyor.
Lan oğlum.
Yasin kırıyor kırıyor. Kırdı mı? Kırdı mı? Kırmasın kırmasın. Helal helal. Saldır saldır saldır. Haydi haydi. Saldır saldır. Oha.
Dostum adam görünmez.
Aa, kırılmışız. He o. Görünmezmiş.
Adam görünmez ki.
Görünmezmiş adam. Helal. Helal. Çok iyiydi, çok iyiydi. Güçlüydü. Bu el adamlar güçlüydü.
Sıfırdan titanyum bu arada dostum şey yapabiliriz sıfırdan titanyum. Ee, e, mesela hesaplar açarız sıfırdan diye.
Hı. Evet, ayarlarız ya onu.
E, bize hediye atarlar. Bize dostum kazma hediyeleri falan atarlar postada.
Arkadaşlar bu arada yakında yayınlarımız başlıyor. Ee, oyunlara pa- herkese parti atacağız sıra sıra.
Hı.
Orada Titanium'da claim'imize falan alırız. Beraber guardlar muardlar alırız. Gül gibi yaşarız işte ya.
Ee, Guardian'a alım evet yapılabilir.
Herkesi şeye alacağız, claim'e alacağız derken iki kişiyiz.
Şu anda iki kişi, bir servetimiz yok. Servet kasacağız sıfırdan titanyumda. Ee, şey mesela bize inek falan gönderen ol, olursa onları claim'e ekleyeceğiz.
Şu an dostum kırmızı iki kişi. Yasin iki kişiyiz.
Bu arada arkadaşlar iki
Abonelerimizi ekleyeceğiz daha doğrusu.
mesela şey e, bize eğer sıfırdan titanyumda ilk bölümde kazma veya şey göndermek isteyenler
Postadan alabilir yani ya. Posta kutumuz var.
evet Alime'de yüz K'ya Veya Anıl Reis sıfır bir C'ye gönderseler videoda hem isimler de söylemiş oluruz hem de bizimle P'ye gelmek istiyorlarsa P'ye de atabiliriz.
Hı hı. Ve e, şöyle bir şey yapacağız. Abone, hayır, abone oluyorsunuz ya dostlar. E, onları ekrana da yansıtabileceğiz. Ekranda kendinizi isminizi göreceksiniz abone olunca.
Evet.
Geldiler bu arada. Kırıldık.
Elimle dövüşüyorum.
Elinle niye dövüşüyorsun? Oo. Rakipler güçlü.
Bilmem oluyor.
Arkada gerek mi? R C'de mix gerek mi?
Evet, A C R. Yok, Survive Time'da claimlerimizi gösterelim ne kadar.
Ee, Titanium da bu hesapta yok.
Ve
O yüzden şimdilik olmaz. Ee, gel gel Squid Game oynayalım. Ya da stadyumu gösterelim mi?
evet, Survive
Stadyumu. Stadyumu gösterelim mi?
Ne?
Stadyumu.
Evet, gösterelim.
Tamam. Creative.
Son oyuncunun en büyük stadyumlarından birisini yapmaya çalıştım arkadaşlar.
Admin Riheya var bu arada. Riheya oyunda.
Adminler şey yapmıyor fazla oyuna, e, şey olmuyorlar.
Yani.
Konuşmuyorlar. Biraz daha uzak kaçıyorlar insanlara.
Evet. T P A Anil Reis sıfır bir Q.
Eskiden de böyleydi.
Hı hı.
Artık son oyuncu titanyumda işte stadyumun burası, burası, e, burası
Şöyle bir genişten alalım. Gel. Gel bir genişten alalım.
e, gelebilir, gelebilir.
Şöyle.
Gel. Yok gel e, şey stadyumda e, gel yere in.
Çok büyük bir stadyum.
G M sıfırda da stadyumda rahatlıkla.
Hı hı.
Burası şimdi gelin bunlara gösterelim.
G M sıfır bekle.
Burada bir basın tribünü var.
Bekle, şu an ben survival modundayım. Evet, şöyle bir şey. Harika cidden. Bekle, G M bire geçtim. Heh.
Gel. Gel in burada.
Uçmak yasak, uçmak yasak. Şöyle.
E, buradan e, mesela burada maç, mesela burada e, kameralarımız var.
Basın tribünü. Spikerlerin maç yeri.
Burada maçı çekiyoruz.
Evet.
Bunların açısından e, burası çok güzel gözüküyor. Buraya gelebilir.